Biz o sayede hayatta kaldık. Bizim ev mesela ikisi
Yani değil mi?
Ee, Safinaz'ı şöyle bir koy.
planları da birbirine çok benziyor evin.
Bir bu anki halini çekelim Safinaz'ın. Tamam mı?
Yedi kata göre yaptırıyor. İki katlı evin yedi kata göre yaptırıyor.
Ha, işte plan.
Yani bizim temelimiz de yedi kata
Ondan sonra bir de bitmiş halini.
Bir de bitmiş halini çiçekler, kuşlar, çiçekler, böcekler içinde Beyza annesini kucağında çekelim.
göre Ee, şeyde kolonlar yedi kata bize şey yaptılar.
Evet, sizi e, Safinaz'ı Bia Flower Rehabilitasyon Merkezi'ne doğru törenle alıyoruz.
Törenle alıyorum ben bunu.
Küçükken de bu benim ikinci Safinaz'ımdı.
Çevrede konuştururken burada ev ararken hani
İlkini kaybetmiştim köyde.
Aha.
sağlamlığı falan sorunca Nurdağ'ın en son yıkılacak ev
Sonra bir daha ağlamıştım, bunu almış.
Safinaz'la vedalaş.
İnsanlar depremden çıktı gelip baktılar bu ev böyle ise Nurdağ'da yapamaz.
Sonra çünkü Belçika'ya gidecek, gurbete çıkıyor Safinaz.
Gitsin geçsin.
Gerçekten ama şu demir yığınına bak ya. Orada bir tane demir yok.
Benim yapamadıklarımı yaptı.
Şöyle söyleyeyim.
Ben her yere gidiyormuşum böyle.
Normalde ortalama yarım saatte yirmi dakikada yıkılıyor.
Safinaz'la beraber. Gezdir.
Bizim ev on iki saatte yıkıldı.
<laughs> Safinaz'ı Belçika Rehabilitasyon Bia Flower Merkezi'ne doğru alıyoruz.
Yıkamadı kepçe. Vurdukça ev sağlam kaldı. Düşmedi. Yani normalde evlerin altına falan vurunca böyle kendine yıkılır ya.
Bakalım ne olacak?
Bu evde hiçbir yıkım.